bugün Galatasaray'ın kupası kadar hmm, Galatasaray diyoruz 83 <laughs> tane. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Baştan başlıyorum. Galatasaray, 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 Galatasaray. etti. 11 Galatasaray 12 Galatasaray 13 Galatasaray 14 Galatasaray 15 Galatasaray 16 Galatasaray 17 Galatasaray 18 Galatasaray 19 Galatasaray 20 Galatasaray 21 Galatasaray 21 GS 21 22 GS 23 GS 24 GS 25 GS

51 GS, 52 GS, 53 GS, 54 GS, 55 GS, 56 GS, 57 GS, 58 GS, 59 GS, 60 GS, 61 GS, 62 GS, 63 GS, 64, 65 GS, GS. Bu kadar diyebildim.